Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs pandemisi nedeniyle turizmde güven ve sağlık ön plana çıktı. Türkiye Turist Rehberleri Birliği TUREB olarak aldığımız önlem ve tedbirlerle güvenli turizmin temsilcileri olduk. Rehberlerimize gerekli tüm eğitimleri verdik. Hem çalışanlarımızın hem de misafirlerimizin sağlığı için turist rehberi boynunda çalışma kartı, yüzünde maskesi takılı bir şekilde yolcularını bekler. Gelen yolcularla el sıkışmamaya, temasta bulunmamaya dikkat eder. Bütün yolculara önceden hazırlanmış olan hijyen kitini ve ayarlanmış olan kulaklık setini verir ve daha sonra onlara otobüse kadar eşlik eder. Yolcular valizlerini ve çantalarını kendileri yerleştirirler. Turist rehberleri tek kapısı açık olan otobüsün önünde yolcuların ateşini ateş ölçerle elden ölçer. Ateşi normal seviyede olan yolcular otobüse biner. Yolcular araç girişindeki el dezenfektanıyla ellerini dezenfekte eder. Daha sonra araç içinde belirlenen koltukların üzerine otururlar. Aynı odada kalanlar rehbere çift kişilik odada kaldıklarını göstererek yan yana oturabilirler. Eğer yolculardan birinde yüksek ateş belirlenirse o yolcu diğer yolculardan ayrılarak en arka koltuğa oturtturulur. Daha sonra yolcu en yakın kovid on dokuz sağlık merkezine bırakılır. Aynı zamanda yolcunun acentesine ve yakınlarına telefonla bilgi verilir. Turist rehberi herkesin doğru şekilde oturduğundan emin olduktan sonra dezenfektanla temizlediği mikrofonla anlatımına başlar. Bu arada belirli aralıklarla maskelerin çıkarılmaması konusunda anonslar yapar. Maskesini çıkaran yolcuları uyarır. Araç içinde klimalar çalıştırılmaz. Mümkün olduğunca üst havalandırma ve camlar açılır. Müzeye varıldığında turist rehberi ilk önce herkese kovid on dokuz panosunu gösterir ve uyulması gereken kuralları anlatır. Müze gezisi sırasında sosyal mesafe kurallarına uyulmasına dikkat edilir. Turist rehberi maskenin çıkarılmaması konusunda uyarılarda bulunur. Müze gezisi sonrasında eller yıkanır veya dezenfekte edilir. Otel varış sürecinde yolcular çantalarını kendileri alır. Otelin güvenli turizm sertifikası gösterilir. Otel girişinde bir görevli yolcuların ateşini elden ölçer. Yolcular ellerini yıkar veya dezenfekte eder. Sosyal mesafe kurallarına göre hareket edilir, maskeler çıkarılmaz. Turist rehberi resepsiyondaki işlemleri yaptıktan sonra tek tek misafirleri çağırarak sorumluluk belgesi imzalatır ve oda anahtarlarını teslim eder. Turist rehberi acil bir durum için kendi numarasını misafirlerle paylaşır.
Restoran sürecinde sosyal mesafe düzenine uygun olarak yerleştirilmiş masalara kurallara uygun olarak oturulur. Tek kullanımlık tuz, biber, kapalı kaşık, çatal, bıçak gibi materyallerin kullanılmasına özen gösterilir. Yemek yenmediği esnada sohbet edilirken maskelerin takıldığına dikkat edilir. Restoran çıkışında eller yıkanır veya dezenfekte edilir.